Evet, şimdi de karşımızda Eskiahır Köyü Yaren ekibinin reisi var. Kendisini tanıyalım.
Efendim hoş geldiniz. Yaren Hanım hoş geldiniz. Ee, herkese hoş geldin diyorum. iki bin yirmi dört iki bin beş yılı Eskiahır Köyü Yaren'in Yaren Reisi olarak e, bulunuyorum. İsmim Mehmet, soy ismim Öz. Yani kendim tanıtma noktasında bu kadar. Herkese tekrardan hoş geldin diyorum.
Peki, hoş bulduk. Peki reislik mertebesi hakkında bize bir bilgi verebilir misiniz?
Ee, Yaren Reis'ti. Yarenler e, Yarenimiz yirmi dört boydan oluşuyor. yirmi dört boydaki e, şeyden büyük başağdan, küçük başağdan sonra gelen başağların yardımcısı gibi. Yaren de e, disiplini sağlamakla ve bu şekilde şeyden sorumlu reis.
Peki yaren akışıyla alakalı bize bilgi verir misiniz? Programınız nasıl başlayacak, nasıl ilerleyecek? Oyunlar ne zaman çıkacak, yemek ne zaman yenecek?
E, yarenimiz ilkin yarenlerin e, yaren odamıza gelmesiyle e, başağlarımızı, reisimizi e, selamlamasıyla ondan sonra başlayacak. E, ilk başta e, yarenimizde e, misafirlerimizi almadan yarenlerimizle, başağlarımızla, reisimizle e, yarenimizin tertibi, düzeni, herkesin nasıl, ne, ne yönde bir görev yapacağı, ne şekilde şey yapabileceği, bunlarla ilgili şeyimizi yaptıktan sonra misafirlerimizi davet edeceğiz. Misafirlerimizi davet ettikten sonra bir yaren duamızı e, yerine getirip, yaren duamızı yerine getirdikten sonra orta oyunları, e, orta oyunların içerisinde hani e, belli başlı oyunlar var. Normal orta oyunu tarzı, mum dibi, mum ortası, o tür şeylerden sonra manilerimiz e, yani şey, yaren duamıza görünecek bu tarzda manilerine, şeylerle normal halk arasında köyümüzün yerel şeyler, oyunlarıyla devam edecek.
Peki reisim, size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bizi izlemeye devam edin. Evet, şimdi sırada Küçük Başağım'la beraberiz. Küçük Başağım, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmail Aydınlı. Eskiahır köylüyüm. Ee, Doğma büyüme Eskiahırlıyız.
Peki Küçük Başağı'nın Yaren'deki önemi nedir Başağım?
Ee, Küçükbaş'a e, yaren tertipler, düzenler, yarenlerle ilgilenir.
Evet.
Her türlü ihtiyacı sağlar.
Peki Yaren'in akışı nasıl ilerleyecek? Bu konuda bize bilgi verebilir misiniz? Yaren'in önemi nedir? Ahilik teşkilatının önemi nedir?
Yarenin önemi e, birliktir, beraberliktir. Sevgi, saygı, birlik, beraberlik.
Peki İsmail Başağı'ma çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sırada Büyük Başağımız var. Onunla bir röportaj yapacağız. Evet, şu anda Büyük Başağımızla beraberiz. Başağım, kendinizi bize bir tanıtabilir misiniz?
Hüseyin Düzbasan, Çankırı Eskiahır Köyü Büyükbaşağısıyım. Ee, kendim normalde devlet memuruyum ama bu şekilde yine e, normal yarenlerde de büyükbaşağılık görevini yürütüyorum.
Peki Başağım, bize Büyük Başağı'nın önemini, Yaren'deki yerini ve rolünü hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Ben yaren hakkında bilgi vereyim. Öncelikle yaren kültürü. Yaren demek dost demek, sırdaş demek, arkadaş demek. Ee, yaren e, budur. Yaren olayı bize Orta Asya'dan gelmekte olup halen e, bin yıllık bir geçmişi var diyebiliriz yani bu yarenin. Ama Çankırı'da da bu yareni e, devam ettiriyoruz. Şimdi yaren e, köylerimizde e, köylülerimizin bir araya gelerek e, birbirlerini tekrardan tanımak, kaynaşmak. Yani yaren ne dedim? Dosttur, arkadaştır, sırdaştır. Yaren meclisine girildiği zaman, kapı kapandığı zaman o mecliste e, yaren e, uşakları dediğimiz kişilerle başa, büyük başa, küçük başa, reis, çavuş ve yaren e, yöneticileri vardır yine aynı şekilde.
Peki bugün program nasıl işleyecek Başağım? Bu konuda bize bir bilgi verebilir misiniz?
Şimdi yarenin işleyişi öncelikle yar, başa, küçük başa girer. Yaren uşağı dediğimiz kişiler e, sırasıyla içeriye girer, küçük başayı selamlarlar. Bu selamlamanın sonunda en son büyük başağa gelir. Büyük başağa da geldikten sonra küçük başayı selamlar, yerine geçer. Yarenimiz bu şekilde başlamış olur. Bunun içerisinde işte dediğimiz gibi orta oyunları, halk oyunları, sohbetler bu şekilde devam eder gider.
Peki Hüseyin Başağı'ma çok teşekkür ediyoruz. İlerleyen videolarda ve devamında kayıtlarımızda size yaren özel oyunları, Yaren'le ilgili bütün bilgileri paylaşacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Evet, Çankırı Kurşunlu Eskiahır Köyü Yaren Meclisi'nde kayıtlarımız, video çekimlerimiz devam ediyor. Şimdi Yaren Çavuşu'yla beraberiz. Bize kendinizi bir tanıtabilir misiniz?
Ben Ergün Aydınlı, Çankırı Kurşunlu Eskiahır Köyü'nden Yaren Çavuşuyum.
Peki Yaren Çavuşu ne iş yapar Çavuşum?
Yaren Çavuşu başağların ilk girişinden başlar, tüm içerideki düzeni sağlar.
Peki üzerinizdeki kıyafetlerden bize biraz bahseder misiniz? Ne giyer? Yani çavuşu nasıl ayırabiliriz biz Yaren ekibinin içinde?
Şalvarı, poşası, turası.
Tura olmazsa olmazı mıdır bu işin?
Turası olmazsa olmazı.
Peki tura ne işe yarar çavuşum?
Tura, ben bir arkadaşımız olsa da tanıtsam.
Peki arkadaşımızın üzerinde bir deneyebilir miyiz tura ne işe yarar?
Deneyemeyiz. Siz de deneyelim isterseniz bir.
Tabii deneyelim. Ne yapmam gerekiyor?
Şöyle bir elini bir aç, ben sana bir tanıtayım. Acıdım herhalde.
Bu, bu tura çok sıkıntılı bir olay çavuşum ya. Bunu sürekli bütün yarenlere uyguluyor musunuz?
Hayır, uygulamıyoruz. Misafirlerimize uygulamıyoruz ama kendi yarenlerimize uyguluyoruz.
Peki çok teşekkür ediyorum. Başka söylemek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Rica ederim, bir şey yok.
Evet, bizi takip etmeye devam edin. Yaren ekibiyle kayıtlarımız devam ediyor. Sıradan Yaren ekibini tanıyalım.
Muhsin Öz, Çankırı Eskiahır Köyü Yaren ekibinden çavuşum.
Çok teşekkür ederiz. Sizi tanıyalım.
İsmim Kerem Öz. Ee, Çankırı Eskiahır Köyü Yaren ekibindenim. Şimdiden yarenlerimizin şen ve daim olmasını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Hemen sizi tanıyalım.
İsmim E- Ekrem Aydınlı. Çankırı Eskiahır Köyü Yaren uşağıyım. Muhabbetimiz şen ve daim olmasını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sizi tanıyabilir miyiz?
Salim Aydınlı, Çankırı Kurşun Eskiahır Köyü Yaren Uşağıyım. Muhabbetimiz şen ve daim olsun. Birlik beraberliğimiz her zaman daim olsun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Hüseyin Ceveci. Çankırı Kurşun Eskiahır Köyü Yaren Uşağıyım. Eskiahır köyümüzün birliğinin, dirliğinin daim olmasını istiyoruz. İnşallah da hep böyle sürür.
Çok teşekkür ederim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Eskiahır Köyü e, Yaren ekibinin reisiyim. İnşallah yarenimizi ağız tadıyla e, yerine getiririz. Herkese sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Tekrardan hoş geldiniz.
Evet, Yaren ekibini de tanımış olduk. Videolarımız tüm hızıyla devam ediyor çekimlerine. Bizi takip etmeye devam edin.